Şuradan da bir kayda girelim de güzel bir şey çıkarsa YouTube'a hediyemiz olur.
Aynen.
Abi şu an yüz otuz dört Kıpçak var, yirmi beş köylü, otuz altı deve. Sende de yüz yirmi dokuz oyun donmaya başladı şu an. yüz yirmi dokuz ağır attı. Gırtlak sesi artmaya başladı şimdi atın sayısı artınca. <laughs>
Aynen aynen öyle.
Atabiliyor musun sen bana şey?
Çok iyi olacak ya, sen iyi bak.
Biraz daha köylü alıyorum. Köylüyü tüm alıyorum. yirmi bir köylü var. Bu T C'ler gelsin de.
Ben de bir iki T C yapıyorum hemen. Lazım olacak şimdi. Belki.
Bunu denemiş olalım ya. Bunu denememiş olmayalım. Fransızın yanına Kıpçak.
yüz kırk oldu benim atlı.
dokuz bin üç yüz otuz altı deveyi aynı anda kesiyorum. Canım yanıyor.
Of.
Canım yanıyor ya. Çok canım yanıyor.
Vallahi benim bile canım yandı.
Sadece tek tek alayım, canım yanıyor. Kıyamadım. Peyderpey geliyor. Odunum var mı fazla?
Yok, sıfırlandı odunum benim.
Burayı da alıyorum. Evet, buradaki T C gelmiş, aldım. Buradaki T C de gelmiş. Ali abi on dört tane devem kaldı. on dört deveyi sildim. üç köylüyü sildim. Koyun nüfusa. Rus paralı asker niye gelip duruyor ya? Ha, bu şeyden bedava geliyor herhalde, baksana.
O bedava mı geliyor? Nasıl geliyor? Olabilir.
İyi, onu da kestim. Ali abi. Odun versene bana. on bin altınım var gerçi, biraz odun çekeyim.
Odun, odun, odun yok bende kanka şu an. Odunda çalışanların hepsini sildim ya.
Ali abi yüz doksan sekiz Kıpçağım var şu an. iki yüzüncü de gel abi.
Uf.
iki yüz geldi abi. iki yüz arkadaşlar. iki yüz tane Kıpçak. Evet, ben iki yüzüm Ali abi. Sen kaçsın?
Nereden? Şur Şuradan da alalım.
Sen yüz kırk beş gel, tamam geri.
Ben iki yüz olamadım ama ya. Yok.
Tamam olsun, gel.
Baksana şuna ya. Şu yeter şu. Vallahi yeter ya.
Vay, duvarı nasıl geçeceğiz? Duvar yapmamışlardır inşallah.
Ben şurası boş. Şuradan geçelim. Ben baktım boş.
Sen oradan sığ, ben de buradan sığıyorum.
Orada kimse yok.
Oyun donuyor şu anda.
Tamamdır.
E, F P S yüze düştü ya. Düşün, üç yüzde oynuyordum, yüze düştü.
Ya o kadar kalabalık ki.
üç kat düştü şu an. Ama bilgisayar yanacak, bu kadar gerek yoktu da hadi yapalım bakalım ne olacak. Gerçi diğerinde taş duvar yok. Diğerinde gücü yetmez o kadar duvar çekmeye. Ben buradan girmeye başladım abi.
Tamam, ben de geldim. Bakalım ne olacak şimdi. Kim kime giriyormuş şöyle.
Bu durarak atıyor. Evet.
Bunu gören adam, şu senin orduyu gören adam oyundan çıkar normalde. Bunların kafaları kırık olduğu için görü çıkmadılar işte.
Abi hala iki yüzüm öyle yok.
Bunların ordusu nerede ya? Ben, ben de girdim bomboş. Kimse yok.
Vallahi ya onlar bizden oyun oynuyor ya biz onlarla. Adamlar da bize çöküyor Ali abi geride.
Ha. Bunlar bana dönüyormuş ya, tamam. Burada, buraya geldi bana. Aynen ordusu burada adamın.
Orduyu böleceğiz. Oo, yüksek yüksek ordu geliyor arkada. Adamlar direkt base'e oynayacak. Neyse sen içeri kale yaparsan içeriği koruruz.
Sıkıntı yok, ben burayı alırım.
Adam base'e kapatmaya geldi bak, akıllı ya. Bizim şov yapacağımızı biliyordu. Adamın binaları yıksan aslında var ya şeyde Wonder da atabilirdik abi, biz niye Wonder atmadık ki?
Atarız atarız. Onları da atarız. Biraz bir keselim bunları da. Ekolarını biraz zayıflatalım da önemli değil. Şurada bir şey yaptı zannetsin bu.
Erkek ya, geri toplamış. <laughs> Adam da şeref olur ya oynamak için, ne bileyim. Senin de aşağın yeter mi orduyu almaya kardeşim? Adam base'e girdi ki acaba köylü keserim mi diye. Köylü yok içeride Ali abi. <laughs> Adam köylüye gitti var ya, dedi ki ben bunun ekoyu bozayım diye gitti bence.
<laughs> Köylüleri bulamadı.
İçeride köylü yok. Ben sana bunun çıkanı da yiyorum geride.
Ehe.
Şunu merkeze atalım. Oyun o kadar donuyor ki. Adam deveye falan gidiyor yani. Olur da devesi mevesi. Hemen altın yurdumu alsan ne almasan ne bu saatten sonra kardeşim. Bu durarak atıyor. Biraz şeye benzetmişler. Rus'un atlısına. Var ya Manguda gibi olacaktı ki bu Kıpçaklar.
Olabilir.
Sen o zaman gör filmi ama Rus'un atlısından hızlı. En azından elimin ayarını öyle geldi. Kovalamaya devam et abi. Kıpçak, Kıpçak Türklerini tutamazsın. Kıpçakları devam. Abi adamlar ata binmeyi biliyor ya.
Bunlar çıkar oyundan ya.
En sevdiğim rakip. Kovalayan rakip. Devam et.
Ehe.
Kovalamaya devam et.
Ha ordu nerede bitti? Hala iki yüzüm ha, fullüm.
Onların ordusu hiç kalmadı da.
Adam bina yıkmaya çalışıyor ya.
Çünkü
Buna bir gülek de belki.
ha şimdi çıkarlar ya, yapma elin ya.
Bizden ne, nefret ettiler bizden. <laughs>
Benimkisi çıkar zaten, bitti bu.
Diğeri de bitti. Diğerinde bir şey yok. Zaten iki tane bina var. Beytül Hikmet gibi çalışıyor. iki üç tane yapınca oyunu alıyormuşsun. Onu görmüş oldum en azından.
Ne yapsak, geri çekilip bir Wonder mü diksek ya?
Bir daha mı?
Özledim ya.
<laughs> Abi köylü basmam lazım ya.
Vallahi özledim ya.
Wonder mı istiyorsun?
Köylü var bende. Bende köylü var. Lan çıkma lan.
Çekildi çekildi. Ya adam ne yapsın daha?
Yüzleri.
iki yüz Kıpçak yaptık abi.
Ama benim süvarilerin yarısını öldürdü adam. Bayağı çok hibrit bir ordu yapmış bu.
En çok canım yakan develer oldu.
Yine de tutamadı tabii.
Develeri keserken çok canım yandı. Ama oyun nasıl dondu ya? F P S tekrar iki yüze çıktı bak. Abi Kıpçak. Elit Kıpçak okçusu. iki yüzü gördük abi. Bu da bu gecenin fantazisi olsun bari. Kırmızıya baksana. Grafik. Çok da kesememişiz. Be adamlar basmadı ki keselim.
Yapmışız.
Abi kırk üç bin altın çekmiş ya.
Ha, kesinlikle.
Felaket bir şeydi.
Senin Eko felaket ya.
O develer var ya.
Benim Eko sonradan geldiği için.
Develer felaket bir şey ya. Bunun deve İpek yolu en iyi araştırma herhalde diyebilirim. Deve ticareti şu an hani en iyi şu an sanki bunda gibi ya.
Ama ben ben altını da iyi toplamışım ha. Fransızın şeyi de iyi, çok, çok iyi ticareti ya. Benim bak altını da çok iyi.
Ticareti iyi. Abbas'ın ben en hani Abbas çok oynadık. Abbas gibi. Bu, bu hepsinden iyi abi. Et, taş, odun hepsini getiriyor. Şu anda yani. iki iki çıkıyor zaten. Güzel maç.